Merhaba değerli kardeşim. Ne yapıyoruz? 10. sınıf etkinlikli soru bankasını biraz yarım bıraktık. Bir arkadaşım vardı, şimdi ismini unuttum. Israrla bunları soruyordu. Şimdi ne yapacağız? 10. sınıf etkinlikli soru bankasının çözümlerini sırasıyla beklemeden müfredata kadar ne yapacağız? Hızlı bir şekilde yayınlayacağız. Etkinlik 6'da kalmıştık. Soruda demiş ki bize bu etkinlikte yani bir fizik öğretmeni yaptığı etkinlikler sonucunda öğrencileri ile birlikte ivmenin tanımına ulaşmış ve ivmeyi tahtaya birim saniyedeki hız değişimi olarak yazmıştır. Yani şair diyor ki size, kardeşim sen ivmenin tanımını bilmek zorundasın. İvmenin tanımı birim zamandaki hız değişimi olarak ifade edilir. Tamam. Hesaplamalarda zorluk çeken öğrencilerin daha kolay anlaması için ise aşağıdaki açıklamayı yapmış. Bir öğrencinin hareket ivmesinin artı 3 metre bölü saniye kare olması demek, her bir saniyede ilk hız değeri artı 3 metre bölü saniye değişmekte demektir demiş. O halde ilk hızı 5 metre bölü saniye olan ivmesi sabit artı 3 metre bölü saniye kare olan cismin 4. saniyedeki hızını hesaplarken şöyle düşüneceğiz. İlk hız değeri her bir saniyede 3 metre bölü saniye olacak şekilde değişiyorsa 4 saniyede 4 çarpı 3'ten 12 metre bölü saniye değişmiştir. Aracın ilk hızı 5 olduğuna göre demek ki 4. saniyedeki hızı ilk hız 5, değişim 12, ne olacak? 17 metre bölü saniye olmalıdır demiş. Yukarıdaki açıklamadan yararlanarak aşağıdaki ivme değerini aşağıdaki ivme değerlerini öğretmen gibi ifade ediniz. Ardından ilk hız ve ivmesi verilen aracın istenilen zamandaki hızının büyüklüğünü hesaplayın demiş. Şimdi ivmesini artı 5 metre bölü saniye kare vermiş. Bu ne demek? Demek ki şurada belirtmişti bize. Şöyle demişti ki bir cismin ivmesinin artı 3 metre bölü saniye kare olması demek her bir saniye ilk hız değeri artı 3 metre bölü saniye değişmekte demektir. O zaman bu bilginin ne yapacağız? Aynısını yazacağız. Demek ki aracın, biz biraz kısa bir şekilde yazalım. Aracın her bir saniyede ilk hız değeri artı 5 metre bölü saniye değişir diyelim. O halde durgun halden artı 5 metre bölü saniye kare ile ivmelenen bir aracın 3. saniye sondaki anlık hızı nedir diye soruyor. Şimdi her bir saniyede hızımız 5 5 değişiyorsa o zaman 3 saniye sonra hızdaki değişim diyebiliriz biz ona. Şöyle yazabiliriz, yani hızdaki değişim delta V ile gösterilir. Demek ki 5 çarpı 3'ten ne olacak? Hızımız 15 metre bölü saniye olacak. Demek ki bu cismin ilk hızı 0 olduğuna göre son hızı da buradan 0 artı 15'ten ne olacak? 15 metre bölü saniye olacak. Hemen ikinci soruya bakalım. Eksi 4 metre bölü saniye kare demiş. Ben şimdi ne yapacağım? Kardeşim şurayı hızlı bir şekilde kopyalayacağım. Yazmakta zaman kaybetmeyelim diye. O zaman burada ise aracın her bir saniyede ilk hız değeri eksi 4 metre bölü saniye kare değişmektedir. 4 metre bölü saniye değişmektedir diyeceğim.
O halde ilk hızı 30 olan, hemen yazdım buraya. İlk hızını bana artı 30 metre bölü saniye vermiş ve sabit 4 metre bölü saniye karelik bir ivme ile 5 saniye sonunda. O zaman hızındaki değişim ne olacak? Şöyle hızdaki değişim eksi 4 çarpı 5'ten eksi 20 metre bölü saniye olacak. O halde cismin son hızını yazmak istediğimde yapacağım şey şu. İlk hızını yazacağım 30. Hızındaki değişimi yazacağım. Eksi 20. İkisinin toplamı ne olacak? 10 metre bölü saniye olacak. Aynı şekilde devam ediyorum. Bu sefer de ivmenin değeri artı 2 metre bölü saniye kare verilmiş. O halde aracın her saniyede hızı artı 2 metre bölü saniye artı 2 metre bölü saniye değişiyor diyeceğim. Demiş ki bize şimdi ilk hızı eksi 9 metre bölü saniye yazıyorum hemen. İlk hız değeri eksi 9 metre bölü saniye verilmiş. Hızındaki değişim ikilik ivmeyle 2 saniye sonunda 2 çarpı 2'den 4 metre bölü saniyedir. O halde cismin son hızı ne yapacak? Eksi 9 ilk hızı artı 4 hızındaki değişim eksi 5 metre bölü saniye yapacak. Aynı şekilde ivmenin değeri bize bu sefer de 1 verilmiş. 1 metre bölü saniye kare. Aynı mantıkta yine aracın her bir saniyede hızı o halde eksi 1 metre bölü saniye değişecek. İlk hız değeri verilmiş yine bize. İlk hız eksi 2 metre bölü saniye. Hızındaki değişim ise karşım eksi 1 çarpı 4'ten eksi 4 metre bölü saniye. O halde son hız değerimiz ne olacak? İlk hızımız eksi 2 artı son hızımız eksi 4. Şimdi burada artı eksi diyoruz ya, oradaki eksi hızın yönünü belirttiği için eksi eksi yönde gidiyor demek, artı artı yönde gidiyor demek diye düşünebilirsin. Eksi 6 metre bölü saniye olacak. Hemen devam edelim son bilgiyle. Bu sefer de bize demiş ki aracın ivmesi eksi 10 metre bölü saniye ise o halde hızı her saniyede eksi 10 metre bölü saniye değişecek demektir. İlk hız değeri bize 40 diye verilmiş. Eksi 10'luk ivmeyle 6 saniye sonunda hızındaki değişimimiz ne olacak? Eksi 60 metre bölü saniye olacak. O halde son hızımız, bunu da daha pratik bir şekilde yapalım. İlk hızımız artı 40. Son hızımız hızımızdaki değişim eksi 60 ve son hızımız ne olacak? Eksi 20 metre bölü saniye olacak. Böylelikle ne yapmış oluyoruz? 6. etkinliği bitirmiş oluyoruz. 7. etkinlikte ne yapalım? Bakalım bakayım nasıl bir etkinlik karşımıza çıkıyor.